Paçavrayı, yani o insan-ı kamili dilediği şekilde kullanır. Murad ettiği yerin silinmesini temin eder. Bu hakiki mutasıflar ve hakiki vahdeti vücutçular, bu bahsedilenler dünyada, daha dünyada için biler ve görür ve söylerler. Neyi? Kendisinin bir resimden, bir maskeden, bir paçavradan ibaret olduğunu bilirler. Hulasa bunlar hakkın paçavrasıdır. Yani kuludur. Gerçek mürşit Hazreti Allah'tır. Hakiki mutasıflar ve hakiki vahdeti vücuttan bahsedenler hem kendisinin ve hem de bütün kainatın ol emriyle olduğunu, kendisinin bir çepeçevre yani çevreden ibaret olduğunu görür. O çerçeve içerisinde de Hazreti Allah'ın tecelliyatını ve mevcudiyatını görür ve bilir. Artık onun içinde hak vardır. O hakkı görüyor ve hiçbir çevreden yani bir resimden ibaret olduğunu biliyor. Rabıta da ancak ona yapılır. Zira Cenab-ı Hak içinizdedir. Görmüyor musunuz? Zariyat suresi yirmi birinci ayeti kerimede buyurmaktadır. Ayeti kerimesinin tecelliyatına, sır ve esrarına yalnız bu kullar mazhar olurlar. Bunlar esrar odasının sahipleridirler. Bunlara rabıta yapan kimse bizzati Hazreti Allah'a ve yani Cenab-ı Hakk'a merbuyetine kurar ve zira o kişi hakta fani olmuştur. Onda haktan gayrısı bulunmaz. Bu hale gelenler mahsustur. Allahu Teala ayet-i kerimesinde buyurduğu üzere sadıklarla beraber olunuz. Tövbe suresi yüz on dokuzuncu ayet-i kerimede bu emri ilahidir. Bu emri ilahiye kimler muhataptır? Kimlere mahsustur? Rabıta kime yapılır? Bunları da tabii ki iyi anlamak lazım. Ne diyor ayet-i kerimede Tövbe suresi yüz on dokuzuncu ayette? Ey iman edenler, Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun. Peki bu sadıkları nasıl anlayacağız? Sadıklar kimlerdir? Aklı selimler kimlerdir? Efendime söyleyeyim, muhsinler kimlerdir? <clears throat> Daha doğrusu ilk önce rabıtayı anlamamız lazım. Tarikatta rabıta mürşide yapılır. Hakikatte rabıta Cenab-ı Rabbil Alemine yapılır. Bu bir silsile-i aliye olarak gider. Gerçekte hakikatin rabıtası şu şekildedir. La faile illallah. Yerlerin ve göklerin bütün işini yapan Allah'tır. Sıfatın rabıtası la mensufa illallah. Bütün hayvanat ve nebatat ve cemadattan ayrılmış ve sadece Cenab-ı Rabbil Alemin mensuptur. Onun veçinden her şey helak olucudur. La mevcude illallah hu. Yani onun dışında bir mevcut yoktur. Peki tarikatta Tanrı'nın kırbacı. Tabi sorabilirsin güzel kardeşim.
Tarikatta rabıta nasıldır? Rabıta kelimesi lügatta iki şeyin birbirinden bağlanması manasına gelir. Yani iki şeyin birbirine rabıta yapması, bir bütün haline gelmesi demektir. Tasavvuf dilinde ise mürşid ile mürid arasındaki ilahi feyzin akışını sağlayan manevi bir bağdır. Bu bağ Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerde bazen açık bazen de zımmen işaret edilmiştir. Allahu Teala ayeti kerimesinde buyurduğu üzere ey iman edenler, Allah'tan korkun ve sadıklarla beraber olun buyuruyor Tevbe suresi yüz on dokuzuncu ayette. Yani sadıkından murat ettiği mürşidin olduğu Bahrül Hakayık tefsirinde beyan buyurulmuştur. Allah-u Zülcelal Hazretleri Allah-u Zülcelal Hazretleri ehli imanı bu ayeti kerime ile mükellef kılmıştır. Yani varisi enbiya olan bir mürşid-i kamilin mahiyetinde bulunmasını emir ve vacip eylemiştir.